Uygun değildir. Ama bunun için gayret ediyorum. Ve bunun için de Tanrı beni her zaman, her zaman, her zaman bereketliyor. Evet. Tayland'dan geldik. Cebimde sadece yüz elli dolar var. Başka da hiç para yok. Zaten giderken yüz yirmi dolarım vardı. Gelirken de yüz elli dolarım var. Ve kapıda, yani kapıda derken havaalanında, pasaport kontrolünde arabalara, burada duran arabalara ceza yazmışlar ve onların cezasını ödedik. Kiliseye geldiğimizde sadece kırk laremiz kaldı. Dolarları bozdurduk ya, kırk lare. <laughs> Ve daha sonra arabanın muayenesi, yok efendim bilmem ne, odur budur. Bir anda hiç haberim yokken kardeşler bir şeyler gönderdiler ve Tanrı'ya şükürler olsun. Geldin mi sen Baran abi dediler Gürcistan'a, geldim dedim. Tamam o zaman biz sana bir şey göndereceğiz, yardım. Ondan sonra şey yap. Tamam sağ olun, teşekkür ederim. Gönderdiler ve gördüğünüz gibi hizmete devam ediyoruz değil mi? Yani demek istediğimi anlıyor musunuz arkadaşlar? Bizim garantimiz var ama o da İsa. İsa'dan başka garanti yok, yok. Peki o İsa ne yapar? O İsa insanları harekete geçirir. Ve o harekete geçirdiği insanlar da sizin bütün ihtiyaçlarınızı karşılarlar. Deyince aklınıza sadece para gelmesin. O ihtiyaçlık arkadaşlık da olabilir. O ihtiyaç dostluk da olabilir. O ihtiyaç sizin herhangi bir eşyayı bir yerden taşımak da olabilir. O ihtiyaç her şey olabilir. Yani ama İsa sizin gerçekten size lazım olan Tanrı'ya uygun bütün ihtiyaçlarınızı karşılar. Bakın ne dedim? Tanrı'ya uygun bütün ihtiyaçlarınızı karşılar. Evet. O yüzden de korkmadan yaşamayı öğrenmelisiniz artık ya. Korkmadan yaşamayı öğrenmelisiniz. Bizim elektriğimizi kim ödüyor? İsa ödüyor. Suyumuzu İsa ödüyor. İnternetimizi İsa ödüyor. Bu binanın masrafını İsa ödüyor ya. Neden İsa ödüyor biliyor musunuz? Çünkü her ay belli bir geliri yok bu kilisenin. Yani her ay bu Bol Yaşam Kilisesi'nin her ay beş lare, ayın üçünde beşinde neyse, hangi tarih olursa olsun. O tarihte evet garanti beş lare parası var diyen bir geliri yok bu kilisenin. Ama her ay İsa hiçbir zaman muhtaç etmeden, kimseden borç aldırmadan, kimseye muhtaç olmadan bunu ödemesini yapıyor. Kimin vasıtasıyla bilemem.
İlgilenmiyorum zaten kimin vasıtasıyla yaptığını, yaptığıyla. Onu da sormuyorum İsa'ya. Ya İsa bu ay acaba sen kimin yüreğine dokunacaksın? Kim bana para gönderecek? Ben böyle şeylerle ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim tek şey var. O da şu. Ben bu hizmeti doğru düzgün yapmak istiyorum Tanrım. Lütfen benim bana bunun için lazım olan şeyleri sen sağla. Bitti. Konu kapanmıştır. O kadar. Gittim Tayland'a. İki ay orada kaldık. Gezmedim. Hakkım mıydı? Hakkımdı. Tanrı bana gezme demedi. Ama ben gezmedim. Ben iki ay boyunca orada hizmet ettim. Restoranlarda oturup yemekler yemedim. Onların fotoğraflarını, gezdiğim yerlerin fotoğraflarını boy boy orada burada paylaşmadım. Çünkü bunları yapmadım zaten. Yapmadığım için de fotoğrafları yok. Ha, olsaydı da paylaşır mıydım? Paylaşmazdım. Anladınız mı? O yüzden de yani eğer ki bir yaşamınız İsa'ya göre olursa, ben bunu niye kendimi söylüyorum? Kendimi övmek için mi söylüyorum? Hayır, bir başkasını söyleyemem çünkü bilmiyorum o insanı. Ama kendi yaptıklarımı söylüyorum size örnek olsun diye. Yani nasıl oluyor da bu Baran on iki yıldır, on üç yıl oldu, on üç yıldır hizmet ediyor. on üç yıldır bu adam hiçbir yerden geliri olmadan nasıl hizmet ediyor? Bunu anlayasınız diye söylüyorum size bunları. Evet. Yani bazen eşim söylüyor. Yarın bir gün diyor yaşlanacak. <laughs> Bana söylediği laf aynen. <laughs> Diyor ki yarın bir gün yaşlanacaksın. Ondan sonra ne olacak senin halin sonun? Sokakta küçede mi kalacaksın? Kalabilirim dedim. Ama biliyor musun nasıl kalabilirim? Onu söyleyeyim önce. Eğer dedim Tanrı'ya uygun bir yaşantım olmazsa doğru söylüyorsun, kalma ihtimalim çok yüksek. Eğer Tanrı'ya uygun yaşamaya gayret edersem benim Tanrım beni